milyon milyonek zedetir geçtiyar Serdana Bajarî Amedê kirin. Di ya zanyariya Walîtiya Bajarî Amedê û kampanyayên geştiyaran di sala 2024an de milyonek set Serdana Bajarî Amedê kirine. Bi taybetî geştiyarên Olî û hatine. Lê xwediyê kampanyayên geştiyaran hotelan armanc dikin ku ve reqemê bigihînin sê milyonê. 2024 da geçtiği gariye me

Ali Aboriye de, Ali Sazman Kariye gerek peşketi bajar peşketiye. Ligori rehber o kampanyayan Qeyrana aboril li sergeçti aranji bandor kirye plan stratejik heger dana sina bajer netevi na de Betir Bekirin ve Amaren Serdana geçti aran Zeydebebe Heman Demide ve Feyde Bigine esnafin bajerji şu bu isal yani Bistupençeş gelekelek Bavarya meheyi estekmin de kim eee 7 milyon insan turiste ben Amede Diyarbakır o şu -e, diyar bu geç diyarı adı da heneki eee euro problemi meheyi şu bu abori Türkiye zede zede problemin adı da insan zede pırnık bıgarın eş mesela. Sağla için gerek insan hatın zede Türkiye hatın devletini ama ise zede Avrupa hatın o Sine Amerika. Şimdi hem restoran teme o telemeci fiyat me gerek zede bu ye. Hem problem ama ye hem hal Hejay gotinê ku bajarê Amedê warê sî û çar û her şaristan bermayên xwe du xure hiştine Sûrên wê kelhên wê bi qesrên xwe Endiroki ve û bi dewlemendiya xwarinên xwe ve bajarê Amed li bakurê Kurdistanê de bajarek herî kadime. Sevda Kaplan Kurdistan TV Amed